Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime. Titrerim.
Sakarya'dan geliyoruz. İşte Trabzon'u görme sebebiyle geldik. Atatürk Köşkü'nün burada olduğunu duyduk. Gelip görmek istedik. Ee, tabii ki e, çok kıymetlimiz, değerlimiz, önderimiz Atatürk'e saygımız, sevgimiz sonsuz. Gerçi burada iki gün kalmış ama yine de görmeye değer bulduk. Şarkılarda <laughs> yorucu bir gezinin üzerine iyi geldi. Hem Atatürk'ü anmak babında hem de dinlenmek anlamında. Belediyeye de çok teşekkür ederiz, başkana da böyle bir etkinlik düzenlediği için, önemsediği için.
Bu yedinci ilimiz. Her ilde Atatürk'le ilgili veya diğer Osmanlı e, büyükleriyle ilgili bütün yerleri ziyaret edip geziyoruz. Bence buraya özellikle çıkmak istedik ve ziyaret etmek istedik.
Görülmeye değer.
Gerçekten de güzel bir yer. Herkese de tavsiye eder ve öneririz.
Trabzon'a ederiz.
Yani bu gelmişken bu tür yerlere, bu e, tarihi yerleri ziyaret etmelerinde tavsiye ediyorum.
Ziyaret etsinler.
Şey, başkana da teşekkür ediyorum. Güzel bakmışlar. Müzik dinletisi güzel. Bence yani sevilen kendi şarkılarımız ve Atatürk'ün sevdiğiyle şarkılar ama zaten kendi şarkılarımız bizim. Onun için dinlemekten de hoşlanıyoruz. Oturduk <laughs> onu dinliyoruz.
Ve orkestra olarak, ses tonu olarak çok başarılı. Çok güzel.
Güzel yani.
Yani özel bir konser tadında hem ziyaret hem müzik ziyafeti, daha ne olsun.
Atatürk'ün sevdiği şarkılar. E, haftada birmiş olması güzel. E, çok mutluluk duyuyorum.
Çok güzel söylüyorlar. Öncelikle sesleri çok güzel. Ee, ayrıca da buradaki ilgi de e, şeye göre, Trabzon'un sanata ilgisine göre gene güzel. Ama şar- şarkılar çok güzel ve güzel bir etkinlik. Hoş olmuş yani.
Güzel bir şey, hoşuma gitti. Ben İstanbul'da oturuyorum. Böyle fasılları İstanbul'da görüyordum. Trabzon'da hiç görmemiştim. Çok neşeli bir kattı yani buraya. Güzel oldu. Buranın havasını değiştirdi.
Beğendim, teşekkür ederiz. Kim, kim düzenliyorsa bu organizasyon için teşekkür ederiz.
Ya biz çok mutlu olduk yani bunu görünce. Beklemiyorduk da açıkçası. Dinleyeceğiz sanatçımızı biraz sonra gezeceğiz işte köşkü.
Biz de ilk defa geliyoruz. Çok memnun olduk, çok mutlu olduk burayı böyle görünce. Çok keyif aldık. Çok güzel bir gün geçiriyoruz. Teşekkür ederiz.
Kurdum ola çamurları çimene. O köz düştü yer yakar kime ne? Dert benim vallahi kime ne?